Özellikle o e, Antalya'daki, Kaş'taki mesele merak ediliyor. Bir orman yangını çıktı. Bu orman yangınıyla ilgili nasıl bir durum var az sonra aktaracağız. Ama bir üniversite sınavına bakalım. iki milyon altı yüz bin aday katıldı. Ve ilk oturum temel yeterlilik testi bitti. Kimine göre kolaydı sınav soruları, kimine göre de tabii ki her yıl olduğu gibi biraz zorluk vardı. Ama en çok sıkıntıyı aileler dışarıda yaşadı. Ve son anda sınava yetişemeyenler.
iki milyon altı yüz bin aday üniversiteli olabilmek için çaba harcadı. Y K S'nin ilk oturumu tamamlandı. Adaylar sabah saatlerinde sınava yetişmek için zamana karşı yarıştı. Kimliğini unutanlar, yanlış okula gelenler, trafikte kalanlar telaşla sınav salonlarına koştu.
Ya ben geldim zaten, kapı kapanırken geldim ya.
Bazıları şanslıydı. Okul çevresindeki motosikletli polisler öğrencilere yardımcı olup sınava yetiştirdi.
Çocuğun geleceğiyle oynamayın, bir dakika geçmiş abi ya.
Ancak aylar süren emekleri boşa gidenler de vardı. Güvenlik güçleri sınava geç gelenleri içeri almadı. Bir öğrenci kapatılan kapıların üzerinden atlayarak sınava girmeye çalıştı. Üniversite sınavına gençlerle birlikte girip şansını deneyenler de vardı. Kadıköy'de fizyoterapist olmak için elli dört yaşında sınava giren Fatma Çevik'i sınav salonuna oğlu bıraktı. İstanbul'da da bir baba oğul aynı salonda ter döktü.
Oğlumun e, hedefine ulaşmasını istiyorum. Ben de e, tabii kendimce bir hedeflerim var. İnşallah ben de kazanmak istiyorum. Mimarlık olabilir, inşaat mühendisliği olabilir. Bu tarz birimleri tutturursam hedefim bu.
Babamın geçmesi biraz korkutuyor beni.
Ardahan'ın Posof ilçesinde yaşayan yetmiş dört yaşındaki Cengiz Yazıcı sınavın en yaşlı adayları arasındaydı. Kızının teşvikiyle önce ilkokulu, yetmiş yaşında da dışarıdan liseyi bitirdi. Çiftçilik yapan Yazıcı'nın yedi çocuk ve altı torunu var.
Ben arıcılık yapıyorum. Arıcılık Yüksekokulu kimden geçiyor? İlahiyat Yüksekokulu hocalığım var. Onu da. Ha, üçüncüsü Adalet Yüksekokulu. Bu üç tanesi içimden geçiyor.
Dışarıda bekleyen aileler içeride sorularla mücadele eden adaylar kadar heyecanlıydı. Üniversite sınavının ilk bölümü temel yeterlilik testi on on beşte başladı, on iki otuzda sona erdi. Öğrenciler sınav çıkışında soruları değerlendirdi.
En çok e, Türkçe'de zorlandım ya. Türkçe çok zordu. Uzundu bir de paragraflar vardı.
Matematik biraz zordu. Pek cevaplamadım, sürem yetmedi.
Bazıları bayağı kafa karıştırıcıydı ama evet, yani odaklanmak gerekiyordu. Bence kolay bir sınav değildi ama iyi geçtiğini umuyorum.
Bölümlere göre sosyal soruları bilgi dayanıklıydı biraz.
Türkçe'de biraz zorlandım. Ee, zamanı iyi kullanamadığımı düşünüyorum.
İkinci gün alan yeterlilik testi on on beşte başlayacak ve adaylar yine saat ondan sonra sınav binalarına alınmayacak. Sınav on üç on beşte bitecek. Yabancı dil testi ise on beş kırk beşte başlayacak, on yedi kırk beşte sona erecek.